Elimde kalemim, karşımda resmin, dilimde ismin var. Söyle, neredesin? Ama ne sen varsın, ne senin cismin. Resmini öpmedim. Söyle, neredesin? Hayal mi, özlem mi yaşadıklarım? Uyuyor mu sana bu yaptıkların? Unutulmadı bana bıraktıkların. Bir sen yoktun. Söyle, söyle neredesin? Dünkü yarınlarım şimdi tek derdim. Sensiz İstanbul'u inan sevmedim. Kayboldu yıllarım, dünü özledim. Bugün yine yoksun. Söyle, neredesin? Şimdi yine yoksun. Söyle, söyle neredesin?